Merhaba, bugün sizlere kürk bir yelek yapacağım. Yapımına başlamadan önce kumaşlarımı göstermek istiyorum. Şöyle ben size göstereyim. İçi içinde bu şekilde bir astar aldım. Şimdi dikimine başlamadan önce kumaşımı seriyorum. Görmüş olduğunuz gibi kumaşımı iki kat halinde serdim. Orası da iki kat. Burası da kumaş katı. Şöyle göstereyim. Burası iç kısmı. Daha sonra bunu böyle serdikten sonra şöyle biraz daha aşağı alayım kamera görsün diye. Şöyle bir yeleğim var benim. Daha önceden kullanmış olduğum bir yelek. Ben hemen bunu alıyorum. Bu şekilde seriyorum. Ama bu yeleğimin boyu uzun olduğu için ben biraz daha bir tık daha kısasını yapacağım. Şöyle yerleştiriyorum yeleğimi. Yeleğimi bu şekilde yerleştirdikten sonra etrafından çizeceğim. Serdikten sonra kumaş katı kumaş katı gelecek şekilde yaptıktan sonra hemen şöyle görmüş olduğunuz gibi etrafından yeleğimi çiziyorum. Görmüş olduğunuz gibi arka bedenimi çizdim. Çizdikten sonra kaymaması için hemen iğneliyorum. Bu şekilde iğneledikten sonra ön kısmını çizmeye başlayacağım. Kumaşımı bu şekilde çektim. Burası gayet düzgün bir şekilde duruyor. Kumaşımı bu şekilde düzelttikten sonra kumaşımın kenar kısmına da ön bedenimi yerleştireceğim. Onun için de kumaşımı bu şekilde serdikten sonra şu görmüş olduğunuz kenar kısmına olan kısmı bu yeleğimi yine tekrardan alıyorum ve tekrardan yerleştiriyorum. Görmüş olduğunuz gibi yerleştirirken de şurada bir miktar pay bırakıyorum. Bu payı bıraktıktan sonra şöyle boyunu güzel ayarladıktan sonra etrafından çiziyorum. Şöyle dikiş payları vererek bu şekilde etrafından çizdikten sonra şu ön kısmımı şöyle şuradan yine dikiş payımı vererekten çiziyorum. Sonra da ben buraya biraz daha geniş olmasını istediğim için mesela şuraya dikiş payının dışında 2 santim daha pay veriyorum. Bunu da şöyle çizeyim. Şimdi bunu kaldırıyorum. Kaldırdıktan sonra görmüş olduğunuz gibi çizdim. Ben kenara biraz daha pay verdim. Onun sonrasında hemen şu ön parçamı cetvel yardımıyla düz bir çizgi alıyorum. Bu şekilde. Şimdi kesimimize başlıyoruz.
Bu şekilde bu ön parçam. Önümü hemen şöyle kaldırıyorum. Şimdi arkamı kesmeye başlıyorum. Görmüş olduğunuz gibi astarımı yerleştirdim. Astarımı yine iki kat şeklinde serdim. Şöyle göstereyim, iki kat. Kumaş katı olan kısım. Buraya hemen ilk olarak görmüş olduğunuz arka bedenimi yerleştiriyorum. Birebir aynı olacak şekilde astarımı yerleştirdim. Ve şimdi etrafından tekrar kesiyorum. Arkam ve astarımı kestim. Şöyle bunları kaldırıyorum. Şimdi görmüş olduğunuz gibi astarımı tekrardan masanın ortasına yerleştirdim. Yine böyle bu şekilde o kumaş katı. Daha sonrasında ise şöyle ön parçamı yerleştiriyorum. Bir tanesi yeterli kesim yapmak için. Bu şekilde düz bir şekilde yerleştiriyorum. Şimdi tekrardan bunu da etrafından kesiyorum. Yine şöyle ön kısmını da aynı şekilde kesiyorum. Bu şekilde kesimini yaptım arkadaşlar. Şimdi Şöyle parçalarımı alıyorum. Arka ortamı görmüş olduğunuz gibi bedenimi masanın üzerine serdim. Daha sonra da bu önlerimi alıyorum. Önlerimin de şöyle düzü düzüne bakacak şekilde şöyle yerleştiriyorum. Ve bu iki omuzu dikip geliyorum arkadaşlar. Şimdi görmüş olduğunuz gibi arka ortamı astarımı da seriyorum. Serdikten sonra yine aynı şekilde ön parçamı ve diğer ön parçamı da yerleştirdikten sonra her iki omuzu dikip geliyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi omuzlarımı bu şekilde diktim. Her iki omuzu diktim. Astarımın da yine aynı şekilde omuzlarını diktim. Şimdi düzü düzüne gelecek şekilde bu şekilde yerleştiriyorum. Şöyle. Şimdi burada şu omuzun dikişine bu omuzun dikişi denk gelecek şekilde dikişlerimi açarak burayı buraya iğneliyorum. Bu şekilde burayı iğneliyorum. İğneledikten sonra kol evlerimi de aynen böyle iğneliyorum. Burayı da yine aynı şekilde dikişimi açıyorum arkadaşlar. Astarımın dikişini açıyorum. Bunu da yine aynı şekilde dikişini açıyorum. Burayı da yine görmüş olduğunuz gibi iğneledim. Daha sonrasında ise yakama geçiyorum. Tekrar dikişimi açarak bu omuz dikişinde yakasına Bu şekilde iğneledim. Ve yine görmüş olduğunuz gibi arka ortasını da iğneliyorum. Şimdi arkadaşlar burayı dikiyorum. Bu şekilde burayı dikeceğim arkadaşlar. Ve bu aşağıya kadar dikimini yapıyorum. Yani buradan başlıyorum. Bu şekilde tamamını gelip burayı da dikiyorum. Orası bittikten sonra da kol evlerini yine aynı şekilde dikiyorum. Ve burayı da dikip geliyorum arkadaşlar. Dikimlerimizi yaptık. Görmüş olduğunuz gibi astarımızı diktik. Diktikten sonra hemen şuraya, şuradaki fazlalık köşe kısımlara bir çıt atıyorum. Burayı da yine aynı şekilde. Ve bu kenarların bazı yerlerine minik çıtlar atıyorum kola. Daha rahat dönmesi için. Sonra isterseniz yanına bir çima gelebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi bütün kollarımı, yanlarımı diktim ve çevirdim. Bu şekilde astarlı olmuş oldu. Şimdi yanlarını birleştireceğim. Açıyorum. Açtıktan sonra her iki yanı şöyle birbirine ekliyorum arkadaşlar. Şimdi diğer tarafı aynı şekilde iğneleyeceğim. Şimdi görmüş olduğunuz gibi şöyle buradan başlıyorum. Bu astara geliyorum. Astara geldiğim zaman burada şu kadarcık bir yeri, yani şuradan devam ettiriyorum. Buradan devam edip burayı dikmiyorum. Dikmeyip buradan en son çevirme yapacağım. Diğer yanı da aynı şekilde yapıp dönüyorum.
Şimdi görmüş olduğunuz gibi buranın dikimini de yaptım. Bu şekilde bitirdim. Bitirdikten ben şu köşelerini şöyle makasla alıyorum. Diğer köşemi de aynı şekilde aldım. Aldıktan sonra burada bir yerde bir açık parçamız vardı. Şöyle şurada bir açıklığımız var. Şimdi bunu da bu şekilde tamamını çevireceğim. Oluyor değil mi? Şöyle görmüş olduğunuz gibi köşelerini de çeviriyorum hemen. Evet, yeleğimiz bu şekilde bitti arkadaşlar.